Arkadaşlar merhaba. Açı Yayınları'nın T Y T performans denemesini, e, performans denemelerinin birinci sınavındaki biyoloji sorularıyla karşınızdayım. İlk olarak biyoloji sorularına baktığımız zaman arkadaşlar on beşinci soruyla başlayalım. on beşinci soruda bize göstermiş olduğu karşınızdaki soruda arkadaşlar, e, burada diyor ki bir hayvan hücresinde gerçekleşen metabolik bir olay sırasında tüketilen su miktarı. Şurada dikkat etmemiz gereken tüketilen su miktarı arkadaşlar. Tüketilen su miktarı. Burada da ne yazıyor? Tüketilen su miktarı olarak yazılmış. Şimdi burada baktığımız zaman e, gösterilmiştir hangileri olabilir, yapılabilir diye istemiş bizden. E, bizim burada bakmamız gereken şey nişastanın hidrolizi, e, tüketilen su miktarı diyor. Nerede kullanılır su? Nişastada kullanılır. Trigliseritlerin hidrolizinde kullanılır. Karbondioksit ve su kullanılır burada e, fotosentez reaksiyonlarında. Yine burada da vardır diyelim. Şimdi birinci soruyu bir yanlış çözelim. Evet, burası doğru, burası doğru, burası doğru. Laktoz diyor dehidrasyonunda su açığa çıkar. O zaman burada su açığa çıktığı için bu gitti. dört numaralı olan kısımları eledik. Şimdi burada bize dediği önemli dikkat etmemiz gereken bir hayvan hücresi diyor. Hayvan hücresinde nişastanın hidrolizi, hücre içerisinde bunlar gerçekleşebilir mi arkadaşlar? Gerçekleşemez. O zaman biz burada başta, evet burada su kullanılıyor. Evet, e, tüketilen su miktarı azalır, su miktarı azalır. Burada da su miktarı azalır. Ama bir hayvan hücresinde fotosentez yoktur. Üçleri eledik arkadaşlar. Trigliserit hidrolizi ama hayvan hücresinin içerisinde nişasta da yoktur. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ee, yalnız iki olmuş olur. Gelelim on altıncı soruya. on altıncı soruda bir grafik verilmiş, tablo verilmiş. Bu tabloya göre diyor oranları gösterilen bir grafikte diyor. Yani tablo dediğimize bakmayın da. Şimdi bu grafiğe göre baktığımız zaman grafik yorumlamasında bana deniz suyu verilmiş. Deniz suyu ile aynı yoğunlukta olanlar var. Deniz suyundan daha az yoğun olanlar var. Şimdi bakalım. X hücresi diyor deniz suyuna bırakıldığında plazmoliz olur. Şimdi X hücresinin şuna ne diyelim? beş diyelim. Şuna on diyelim. on beş diyelim. Buraya da otuz diyelim arkadaşlar. Şimdi bu X hücresinin bulunduğu ortamda ne kadar tuz varmış? yüzde on tuz varmış. Ama deniz suyunda on beşmiş. O zaman yüzde on tuz varsa bunun doksan suyu vardır. Bunun da nedir? seksen beş suyu vardır. O zaman bizim X'imiz aynı yoğunluğa gidebilmek için su kaybedecek. Yani deniz suyunun bulunduğu ortama e, aynı ortamdayken su verirler. Yani su verip büzülmesine biz ne dedik? Plazmoliz dedik. Doğru. iki. Deniz suyu Y hücresiyle izotonik bir ortamdadır diyor. İzotonik dediğimiz neydi? Aynı yoğunlukta olması benim için doğrudur.
bir ve ikinin olmadığı şıkları eliyorum arkadaşlar. Z hücresi deniz suyunda uzun süre bekletilirse hemoliz olur. Hemoliz ne demek? Patlaması. Z nerede? Burada. Ama hemoliz değil, plazmoliz olması lazımdı. Plazmoliz olmalıydı arkadaşlar. üç gitti. üç olan şıkkı da eledik. Şimdi geliyoruz dörde. Deniz, T hücresi deniz suyunda zamanla turgor durumuna geçebilir diyor. Şimdi burada T hücresinde yüzde otuz var. Su miktarı ne kadar? yetmiş. Ama burada ne dedik? seksen. O zaman e, deniz suyunun bulunduğu ortamdan bizim hücremize seksen beşten yetmiş beşe su alacak, şişecek. Evet, bitki hücresi ise geçebilir mi, olabilir mi diyor. Evet, olabilir. O zaman benim e, bir, iki ve dört ne oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. Yani on altıncı sorumuzun cevabı Denizli olmuş oluyor. on yedinci sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar, bu soruda dikkat etmemiz gereken bir önemli yer şurası. iki n eşittir dört kromozomlu olarak sorulan bir eşey ana hücresinde diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bir, iki, üç, dört. O zaman bu hücremiz iki n eşittir dört. bir, iki, n eşittir iki. Burada da ikişer tane var. N eşittir ikiler bunlar. Şimdi X evresinde gerçekleşen olay eşeyli üreyen canlılarda kromozom. X hücresinde gerçekleşen olay nedir? Mayoz bölünmedir. Ee, yani homolog kromozomların zıt kutuplara doğru gitmesi anafaz evresi diyelim. Ee, evet, kromozom sayısının yarıya düşmesiyle tekrar döllenmeyle e, sabit kalmasını sağlar. Ben on yedide ne dedim arkadaşlar? bire doğru dedim. Y evresinden sonraki evrede. Normalde bu evreden sonra kromozom. Normalde şunu görmeseydik, n eşittir ikiyi görmeseydik, e, bu evreden sonra da evet mayoz e, bölünme buradan başlıyor da diyebilirdik. Ama biz şu sayıya baktığımız zaman burası mayoz birdir arkadaşlar. Burası ve bu ikisi mayoz ikiye aittir. Neden? Kromozom sayısı yarıya düştüğü için burada iki kromozom var. Yine burada da her birinden iki tane bulunabiliyor. Ama buradaki D N A miktarına baktığımız zaman iki, dört, altı, sekiz X D N A varken buraya geldiğimiz zaman dört X D N A var. Buraya geldiğimizde her birinde iki X D N A bulunuyor diyeceğiz. Ama kendini eşlemeden önce ne olacaktı bu hücremiz? bir, iki, üç, dört. Yani iki N eşittir dört kromozomlu dört X bir D N A'ya sahip olan bir hücrenin mayoz biri ve mayoz ikideki oluşan her bir hücre bunun aynısından iki tane oluşacak. O zaman burada crossing over mayoz iki evresinde crossing over görülmez arkadaşlar. iki olan şıkları e, eliyorum. Bir doğru olduğu için bunu eliyorum. Z evresi mayoz iki aşaması, evet bunlar mayoz ikideki telofaz iki evresidir diyebiliriz. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar.
on sekizinci soruya geldiğimiz zaman on sekizinci soruda bir e, trofik düzeylerle ilgili bir soru var. Garip bir soru. Şimdi bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar e, burada dikkat etmemiz gereken kısımlar. Hangileri yanlıştır olarak sormuştur. Bölünmenin farklı türleri. Her bölümün farklı türleri ifade edildiği üç besin piramidinde diyor ekoloji sorusunda. Şimdi trofik düzey dediğimiz zaman arkadaşlar birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey ve üçüncü trofik düzey dediğimiz düzeyler var. O zaman burada üç tane trofik düzey var. Bir de birinci basamak üreticiler, birinci tüketici, ikinci tüketici diyeceğiz. diyeceğiz. Şimdi A besin piramidinin ikinci trofik düzeyinde iki farklı canlı türü bulunur. O zaman burada X canlısı yaşıyorsa burada da Y canlısı yaşıyor diye her biri farklı türleri temsil ettiğini söylediği için ben burada on sekizde buna doğru diyebilirim. İki farklı tür bulunur derse tamam doğru. B besin piramidinde üretici canlılar için türler arası rekabet gözlenir diyor. Ya şimdi türler arası rekabet şöyle. Yani türler arası demeseydi, rekabet deseydi tamam. Ama şimdi burada bir e, ne var? Atıyorum menekşe var. Menekşe var. Burada da çim var. E şimdi e, menekşe ile çim birbiri arasında rekabet içerisinde e, birbirlerini yiyerek o onun üstünlük sağlama gibi bir durum yoktur. Ama çoğu öğrenci bu soruda problem yaşadılar. Burada türler arası rekabet değil de onlar ne düşündü? Işık için, çevre için, yaşama için, e, nedir? Yaşama alanı gibi sebeplerle bit, bitkilerde de kendi aralarında rekabet vardır ama bunlar türler arasında rekabet olması durumu buradaki trofik düzeydeki gibi değildir. Yani soruda soruluş tarzında da sıkıntı var. Ee, ama de, demek istediğim burada arkadaşlar, türler arası rekabet dediği menekşe gidip de çimleri, çimler gidip de e, menekşeleri yeme gibi bir durumu yoktur. Yani burada türler arası bir rekabet değil, e, yaşama ortamı için bir ışığa görünme, daha fazla yayılma, e, gübreden, besinden, organik maddeden su için rekabet ama bu birbirleri arasında rekabetten kastı değildir. E, burada çok ince sormak istemiş çoğu arkadaşımız. Takıldıysa şuna ünlem işareti koyalım, geçelim. Şimdi bir bizim için doğruydu, bana yanlış soruyor. O zaman ben birin olduğu şıklardan gideyim. İki bana göre e, yanlış ama bir atlayalım bakalım soru kendini çözdürüyor mu? Çözdürmeyecek büyük ihtimal. Besin piramidinde, C besin piramidinde kesici dişleri gelişmiş farklı canlı türleri bulunur. Şimdi buradaki canlı ot dedik. Bunu kesici dişler dediğim otu yiyen e, ne vardır? Azı dişleri olanlar var.
E, şimdi buraya inek koyduk. İneğin üstüne bir aslan koyduk. Bir de kurt koyduk. Bunların kesici dişleri var mı arkadaşlar? Var. O zaman aslan ve kurt iki tane ayrı birey var. Farklı canlı türleri bulunur mu? Evet, ikisi de kesici dişlidir. Bu da doğru ise o zaman ben buradan sildiğim zaman üçü mecbur olarak, yani bu rekabete takılmış olsak bile üçü elediğimiz zaman yine cevabımız Bursa olacak. Çok garip bir soru arkadaşlar. on dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman bir e, kan grubu sorusu arkadaşlar. Kan gruplarına baktığımız zaman burada ne vermiş? Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken, taralı bireyler çekinik kan grubuna sahiptir. Yani sıfır sıfırdır diyor. O zaman taralı bireylere ben sıfır sıfır kan gruplarını yazdım. Şimdi buradan sonra devam edelim. Bu sıfırın birini nereden aldım? Buradan aldım. Diğer sıfırı nereden aldım? Buradan. O zaman bu kişi B sıfır oldu. Şimdi buraya geldik. B ise burada. E, şimdi buradan bir şey göremedim. Şu sıfırın biri buradan alındı, biri buradan alındı. Burada B kan grubu varsa o zaman B kesin buradan alınmıştır. Sıfır da buradan gelmiştir. Şimdi burada kesinlikle bu iki numaralı bireyde sıfır olacak. Ee, o zaman B'li bir şey de gelebilir buraya. sıfır sıfır da gelebilir. Ama sıfır sıfır gelirse şöyle diyelim, sıfır sıfır veya B sıfır olabilir şu iki numaralı birey. Ama burada baktığımız zaman A B çıktığına göre bunun sıfır olma ihtimali mümkün değildir. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bir numaralı için bir yorum yapmadık. Ama B ise B B olabilir diyeceğim. Ama burada bakıyoruz arkadaşlar, buna B sıfır diyorsak B'yi buradan aldıysa A'yı nereden alacak? üçten alacak. O zaman sıfır sıfır olduğu için de bu da A sıfır olacak. O zaman arkadaşlar burada sıfırı buradan aldıysa A'yı da buradan almış oluyor. Ee, bizim A sıfır, iki numaralı birey B sıfır, üç numaralı birey de A sıfır olduğundan dolayı ne olacak arkadaşlar? on dokuz Denizli olmuş olacak. Gelelim bir virüs sorusu var arkadaşlar. Burada önemli olan bir e, virüs vermiş ve virüslerle ilgili bakteri yiyen bir virüsten bahsediyor. Bakteri yiyen bakteriyofaj e, bir bakterinin üzerine geldi, e, birleşti ve e, yapıştı, yani onun üzerine kondu ve daha sonra ne oluyor arkadaşlar? D N A'sını buraya aktardı. Daha sonra D N A'sı burada e, kendini çoğalttı ve daha sonra bir sürü bakteri yaparak patlatarak serbest kaldı. Buna ne demiştik? Hızlı faz, litik faz dediğimiz fazda. Hızlıca devam eden. Virüsün proteini dış kısımda kaldı mı arkadaşlar? Evet, dışarıda kalır. Bakteri içine giren virüs mitoz bölünme. Virüs mitoz bölünme geçirmez arkadaşlar. Buradan ikiyi eledik. Bir doğruydu zaten. Bu gitti.
Virüs çoğalırken bakterinin amino, tabii virüsün kendi amino asidi yok ki, enzimi yok, A T P'si yok. E, o zaman bunların hepsini e, hücre içi zorunlu parazittir diyoruz. O zaman bir ve üç doğrudur. Cevabımız da ne olmuş oluyor arkadaşlar? E, Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. E, bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.